Web Kazanç kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün yeni bir siteyle yine karşınızdayız arkadaşlar. E, L T C coin veren bir site arkadaşlar. iki dakikada bir, günde otuz beş hakkınız varmış. iki dakikada bir size, e, coinlerinizi veriyor arkadaşlar. Direkt hesabınıza yatıyor. E, onu da ben şöyle bir göstereyim. E, saat bu arada <laughs> sabahın dördü, bunu öğlen on ikide atacağım videoyu bu arada. E, siz bu siteye girdiğiniz zaman, verdiğim linkten siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar yukarıya mailinizi, e, FaucetPay mailinizi yazmanız lazım. Onu nereden bulurum diyorsanız buraya geleceksiniz. Account Settings'e geleceksiniz. Gördüğünüz gibi e-mail adres bu. Bu kısmı bunu yapıştırıyorsunuz. İkincisi kısım ise burada da, e, siz hani hangi linkten size ulaşılmasını istediğini yazıyorsunuz buraya. Size de komisyon geliyor. E, bazen şöyle bir sıkıntı oluyor bu arada. Hani buraya geldiğiniz zaman reklamlar çıkıyor bildiğiniz gibi. Step ikiye bastım. Bakın mesela şu an oldu. Bazen olmuyor. E, olmadığı zaman da şöyle Discord'dan çıkacağım. E, olmadığı zaman ise arkadaşlar bu sefer tekrardan sayfayı yenileyip yine beklemeniz lazım. Bir otuz saniye falan. Yine böyle deneyip yapabilirsiniz. Bu geldiği zaman ben robot değilime tıklıyorsunuz. Yaya geçidi diyor. Onayladık. Sonra şurada da onaylama var. Swizzless yazısını bulacağız. Bu Megar yazısı. Bu Clonked bu. Nonder bu. Sırayla bunu yaptık. Sonra Verify Captcha diyeceğiz. Önce tabi bir bakalım. E, şu an hani bir şey yollamamış daha bir. Bu başka site. Başka bir şey yollamamış. Şu an yukarıda başka bir şey var. Verify Captcha dedik. Gördüğünüz gibi yüz seksen iki Satoshi'lik, e, hesabınıza geldi diyor FaucetPay'e. Bakalım, yenileyelim. Gördüğünüz gibi gerçekten de geliyor yani. Hani buradan şey beklemeyin, direkt anında kısa bir kazanç beklemeyin. Bu böyle yavaş yavaş biriken bir sistem. Çünkü zaten bir de iki dakikada bir olduğu için, e, şey oluyor. Bu kadar yüksek miktarla veremiyor tabii ki. Size dediğim linkten yap, bunu yaptıktan sonra buradan Voice, Voice'e tıklayıp gördüğünüz gibi you have to iki minutes diyor. iki dakika beklemeniz lazım arkadaşlar. Şu, e, L T C yazdığı da balans diyor ama acaba hani bu sitedeki balans mı? Olabilir yani, belli olmaz. Büyük ihtimal böyle bir şey de olabilir. E, size L T C coin'i veriyor arkadaşlar. Şu an sitede yani şu an aldığımızın bilmem kaç katı var, bayağı var yani, daha dağıtacak site. E, bu fırsatı kaçırmayın derim. Böyle. Siz buradan tekrardan girdiniz. Dediğim gibi bazen açılmıyor. Açılmadığı zaman sayfayı yenilip tekrardan biraz beklemeniz lazım. Çünkü sağda solda reklam çıkması lazım. Yoksa açmıyor yani gerçekten. Ee, başka da diyebileceğim yok bir şey yok açıkçası. Ee, şöyle kanalı göstereyim ben. <clears throat> Gördüğünüz gibi yine on üç dakika önce yine bir video daha attık bu arada. B S G Bank Cake hani nasıl aktif edilir adında bir video. Şu an yani güzel gidiyoruz. Günde üç video atıyoruz. Güzel izlenmeler elde ediyoruz. Şöyle gösterelim. Bu videoları da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum ki yani izleyin. Ödemelerinizi alın. Gerçekten hepsi ödeme veren siteler. Yani göstereyim şöyle. beş sayfa ödeme var yani. Gördüğünüz gibi. Daha böyle hani bir gün oldu yapalı. bir Mayıs falan diyor bakın.
Hepsi bir Mayıs. Şu an hani böyle az bakmayın. Az, az süre uğraşıyorum. Mesela bir lira falan kazanıyorsun tabii ama uzun günler sonrasında iyi ücretler bırakabilir size. Kanalda da böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi son kırk sekiz saatte bin dört yüz izlenmeye ulaştık. Gayet iyi bir sayı. Umarım daha da yükselir. Hep beraber büyürüz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı kazançlar.